İzmir'de siyasi görüşü ne olursa olsun, seçimde kime oy vermiş olurlarsa olsunlar herkesin belediye başkanıyım. Belediye başkanı olarak görevimi o şekilde yapıyorum. Ama tabii ki benim ait olduğum, bir parçası olduğum ve onları temsil ettiğim bir siyasi partimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi. Partimizle ilişkimiz için hani böyle bir resmi ziyarete ihtiyaç yok. Sık sık görüşüyoruz değişik şekillerde ama bütün il yöneticilerimizin bir arada olduğu, kadın kolları ve gençlik kolları başkanımızın bir arada olduğu bir ortamda genel bir değerlendirme yapmanın uygun olacağını düşündüğümüz için bugün böyle bir buluşma gerçekleştirdik. Bütün il yöneticilerimiz, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız ve tabii en başta il başkanımız şu anda bizi temsil etmede kesinlikle sorunsuz bir şekilde başarılıdırlar. Ve ben onlarla siyasi anlamda bir bütün olarak bundan sonraki dönemde normal il kongresi olana kadar çalışmaya devam edeceğim. Hiçbir sorunumuz olmadığını bilmenizi isterim. Önümüzde olacak genel seçime tam bir birlik beraberlik içerisinde tamamıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısına odaklanarak çalışacağız. Yani bizim içimizde böyle bir ayrılık yok ve olmayacak. Önümüzdeki günlerde ilçe ziyaretleri de yapacağım. İnanıyorum Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki genel seçimde iktidar olacak ve o iktidar için en büyük katkıyı veren illerden birisi de İzmir olacak. Bizim bulaştığımız yanlış bir şey yok. Dolayısıyla çekindiğim bir şey yok. Esenyurt Belediye Başkanımızın da bir suçu olduğuna dair, bir hatası olduğuna dair bir kanaatimiz yok. Bu demektir ki hepimizin başına böyle şeyler gelebilir bu dönemde. Biz bunları zaten göze alarak bu görevlere geldik. Konu bireysel olarak biz değiliz. Halk adına görev yapıyoruz. Partimizin siyaseti, ideolojisi adına görevler yapıyoruz. Her birimize bir şey yapabilirler. Ama neticede bu mücadelenin bitmeyeceğini herkesin bilmesi lazım. Birimiz gideriz, bir başkası gelir. Geçen dönemde Urla'da, Menderes'te müdahalelerde bulundular. Menderes Belediye Başkanı aklandı mesela. Yine bu dönemde oralarda Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanları görev yapıyorlar. Türkiye'de de eninde sonunda yanlışın yerine doğru konacaktır.
Ve biz haklı olduğumuza çok inanıyoruz. Vatandaşımıza yaptığımız hizmetle kendimizi anlatmaya devam edeceğiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dönem dönem örgütle buluşarak, il yönetimiyle buluşarak, ilçe başkanlarıyla buluşarak yapılan işlerini üzerinden geçiliyor, bizleri bilgilendiriyor sağ olsun kendisi. Hem de gelecek dönemde örgütümüzle birlikte yapılacak çalışmaları birlikte planlıyoruz. Dün Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte İstanbul'da hukuksuzluğa karşı, adaletsizliğe karşı birlikte haykırmıştık. Bundan sonra da İzmir'de ve Türkiye'de bu tür adaletsizlikler olmasın diye de birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Ayağınıza sağlık başkanım. Belediye başkanımız için bir tedirginliğimiz yok. Ama bu ülkede yaşayan her sade vatandaşın tedirginliği var. Adaletsizlikten yana, hukuksuzluktan yana. Her an herhangi bir vatandaşımız bir hukuksuzlukla karşılaşabilir. İktidar bir kez daha seçilebilmek için yapmayacağı hukuksuzluk olmadığını gösteriyor zaten.
Evet.